Değerli basın mensupları, Batman'ımızda Nisan ayında meydana gelen önemli asayiş olayları ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçen yılın Nisan ayında ve bu yılın Nisan ayında iki bin yirmi üç Nisan ve iki bin yirmi dört Nisan ayı karşılaştırmalı olarak rakamları sizlerle paylaşacağım. Asayiş olaylarına baktığımız zaman geçen yılın Nisan ayına göre bu yılın Nisan ayında yüzde altılık bir azalma meydana geldiğini görmekteyiz. Geçen yıl Nisan ayında dokuz yüz elli bir asayiş olayı meydana gelmiş iken bu Nisan ayında sekiz yüz doksan altı asayiş olayı meydana gelmiştir. Mala karşı işlenen iş yerinden, kurumdan ve evden hırsızlık, yan kesicilik, dolandırıcılık gibi dokuz önemli suçta ise geçen yılın Nisan ayına göre yüzde otuz dörtlük bir düşüş yaşanmıştır. Asayiş suçlarındaki aydınlatma oranlarımız da gün geçtikçe artmaktadır. Aydınlatma oranımız geçen yıl Nisan ayında yüzde seksen altı iken bu yılki Nisan ayımızda yüzde seksen dokuza yükselmiştir. Mahkemelerce haklarında yakalama kararı çıkartılan kişilere yönelik de çalışmalarımız gayretli şekilde devam etmektedir. Geçen yıl bu şekilde Nisan ayında yedi yüz elli kişiyi yakalayıp e, mahkemelere, cezaevlerine teslim etmiş iken bu Nisan ayında bu rakam bin iki yüz seksen sekize çıkmıştır. Bu da yüzde yetmiş ikilik bir artışa karşılık gelmektedir. Esasen asayiş olaylarındaki, belli nitelikteki asayiş olaylarındaki bu şekildeki hızlı düşüşlerin temel nedenlerinden bir tanesi de suç makinesi diye tabir etmiş olduğumuz, suç işlemeyi alışkanlık haline getirmiş olan bu şekildeki aranan kişilerin yakalanarak cezaevlerine teslim edilmiş olmasıdır. Narkotik suçlar, uyuşturucuyla mücadele her zaman için toplumumuzun da Batman'ımızın da temel önceliğidir. Biz bu öncelik çerçevesinde hareket etmeye de devam ediyoruz. Geçen ay, yıl, geçen yıla oranla yüzde yetmiş dokuzluk bir narkotik olaya müdahalemiz söz konusudur. Ee, yüz yetmiş dokuz narkotik olaya Nisan ayı içerisinde kolluk birimlerimiz tarafından, polis ve jandarma tarafından müdahale edilmiştir. Ve oransal olarak da bir önceki yılın Nisan ayına göre bu yüzde yetmiş dokuzluk bir müdahale edilen olay sayısındaki artışı ifade etmektedir.
Gene narkotik olaylarla ilgili Nisan ayı içerisinde on bir kişi tutuklanarak cezaevlerine teslim edilmiştir. iki bin yirmi dört yılın ilk dört ayında narkotik suçlardan, uyuşturucudan tutuklanan kişi sayısı da Batman'ımızda altmış sekize yükselmiştir. Kaçakçılık ve organize suçlarla da ilgili altı şahıs hakkında adli işlem yapılarak tutuklanmış ve cezaevine teslim edilmiştir. Siber suçlar bir başka ana başlığımızdır. Türkiye'de de Batman'da da e, gittikçe artan bir trend gösteren siber suçlara karşı da özel bir parantez açtık ve bu suçlarla ilgili de çok özel bir çalışmayı polis ve jandarma olarak hala hazırda yürütüyoruz. Nisan ayı içerisinde toplam üç yüz otuz dört adli işlem yapılmıştır ve siber suçlardan da on yedi kişi tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Göçmen kaçakçılığı ile ilgili olarak on olaya müdahale edildi. on bir şahıs hakkında adli işlem yapıldı. on iki yabancı uyruklu şahıs için de adli işlem uygulanarak İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. Trafik kazalarının yönünden baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılı Nisan ayında yüz otuz üç yaralamalı trafik kazası meydana gelmiş iken bu yılın Nisan ayında doksan kaza meydana gelmiştir. Bu da yüzde otuz ikilik bir azalmaya, geçen yılın aynı ayına göre yüzde otuz ikilik bir azalmaya karşılık gelmektedir. Bu kazalar neticesinde maalesef yüz altmış dokuz vatandaşımız da yaralanmıştır.